Herkese bir Mart Çarşamba gününden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrardan karşınızdayım. Böyle yüz yüze bir açılış yapmak istedim. Aslında altı gün önce bir video çekmiştim. Temizlik yaparken çekip atmak istedim açıkçası. Çünkü bu süre zarfında YouTube'dan çok uzaklaştım, soğudum. E, bu soğukluğu da artık gidermem gerekiyor diye düşündüm. Çünkü çok fazla emek verdim YouTube için. E, o yüzden bugün bir video paylaşmak istedim. E, videoya geçmeden önce tüm Türkiye'nin başı sağ olsun demek istiyorum. Çok ciddi bir felaket yaşadık gerçekten. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Orada yaşayanlar için çok daha ağır bir travma olduğunun farkındayım, biliyorum. Ee, ya gerçekten benim burada psikolojim bu kadar etkilendi, bu kadar bozulduysa orada yaşayanlara Allah yardım etsin, Allah sabırlar versin diyorum. Umarım bir daha yaşamayız. Allah bir daha göstermesin. E, bu arada biraz rahatsızım. Sesim böyle biraz tuhaf çıkıyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın lütfen. Böyle günlük bir vlog e, çekmek istedim. Günlük bir vlog başlatmak istedim. Umarım izleyenlerin kafasını dağıtan, böyle severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur diyorum ve hemen videoya geçelim. Bu arada salonumuzda bir değişiklik yaptık. Ee, önce bunu göstereceğim size. Neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Bu hafta sonu yaptık. Ee, gerekiyordu gerçekten bu salon için, bu salonun buna ihtiyacı vardı yani diye düşünüyorum. Şeyde, peteğin üstünde. Peteğin üstünde git odanda. O zaman size iyi seyirler arkadaşlar. Şimdi izliyorsanız eğer zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Tam şu karşıda e, koltuğun olduğu tarafta masamız vardı. Bayağı böyle kaba büyük bir masa vardı. Onu kaldırdık. Ve odanın son halini şöyle göstereyim size. Çok daha ferah bir salon oldu bence. Şuradan da göstereyim. Artık oldukça minimalist bir salon haline geldi. Televizyon yine burada. Kısmetse Olur'un son bölümünü izlememiştim. Onu açmıştım sabah. Böyle yani göstermek istedim. Salonda şöyle bir değişiklik yaptık. Bu küçük bir değişiklik gibi görünebilir ama bizim için gerçekten büyük bir değişiklik. İnanılmaz ferahladık, rahatladık. Zaten birçoğunuz da e, yorumlarda yazıyordunuz. Masa orada hiç olmadı diye. E, biz de farkındaydık arkadaşlar ama bu yani masa buradayken neyi nereye koyarsanız koyun zaten olmuyordu. En iyi burada duruyordu masa ve biz de burada kullanıyorduk ama e, çok kabaydı yani gerçekten çok kabaydı. Şu an yerin genişliğine bakar mısınız? Hem gözümüz dinleniyor şu an hem gerçekten çok ferah bir salon haline geldi bence. Hepimizin içine sindi. Dediğim gibi bu hafta sonu bunlarla uğraştık. Böyle.
Taner'in çarşafını yıkamıştım arkadaşlar. Şimdi bayağı havalandırdım sabahtan. Tut anneciğim bunu. Dün de çarşafını yıkamıştım dediğim gibi. Şimdi onu sereceğim.
Şey koymak istiyorum. Altı piş.
Hadi sen dizmeye devam et arabalarını.
Ya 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 ya.
Yatağını serdim arkadaşlar. Çamaşırları da topladım, kurumuşlardı. Beyazları yıkamıştım dün. Onları da katlayacağım. Daha sonra oraya koydum. Böyle topladım. Taner de burada tahtalarla garaj yapmış sanırım, arabalarını oynuyor. Oynuyor musun anneciğim? Böyle kendi kendine oynuyor. Ben de şimdi evi süpüreceğim. Salon falan toplu zaten. Hemen süpüreceğim. Yemek falan da yapmam lazım bugün. Göstereyim size. Bugün yağmurlu. Daha doğrusu bu hafta zaten full yağmurlu olacakmış. Şu an yağmıyor ama yağdı. Bayağı yağdı yani. Kapalı bir hava var. Çok güzel ama temiz bir hava da var ayrıca. Böyle. Kendime bir salep yapacağım birazdan. Şöyle tarçınlı falan. Dediğim gibi boğazlarım bayağı kötü, iyi gelir diye düşünüyorum. İlaç da içecektim. İçmeyi unuttum. Şimdi onu da içeyim.
Şöyle salep yaptım arkadaşlar. Tarçın koydum içine de. Çok seviyorum ben tarçınlı. Taner'e de böyle bir tane elma soydum. Ara öğün yapacak. Bu şekilde. Şimdi mutfağa geldim arkadaşlar. Patates yemeği yapacağım bugün. Patatesle pilav yapacağım. Çorbamız da var dünden. Bugün böyle olacak. Bu arada çok fazla konuşmayayım çünkü iki makinede çalışıyor. Belki sesini duyuyorsunuzdur. Hızlıca hemen yemeği koymam lazım ocağa. Bu arada e, Şahmeran diye bir dizi var Netflix'te bilmeyenler için. Onu izlemeye başlamıştım birkaç hafta önce. Dördüncü bölüme kadar geldim. Orada kaldım, izleyemedim daha. Ama çok fazla sarmadı beni. Bilmiyorum daha sonraki bölümlerde açılıyor mu? Gerçi sekiz bölüm zaten birinci sezon. Açılır mı bilmiyorum. İzlediniz mi? İzlediyseniz eğer açılıp açılmadığını bana yazarsanız spoiler vermeden sevinirim gerçekten. Çünkü ben bir şey yarım bırakmaktan hiç hoşlanmıyorum. Bu okuduğum kitap da olabilir, izlediğim film de olabilir. Hiçbir şekilde ya da yaptığım bir iş de olabilir. Hiçbir şey yarım bırakmaktan hoşlanmıyorum ben. Ona da devam edeceğim ama bilmek istedim. Hani açılıyor mu açılmıyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz dizi hakkında? Spoiler vermeden bana yazarsanız yorumlara sevinirim. Ne oldu anneciğim?
Yemeğimi koydum oluyor arkadaşlar. Bir yandan da pilavı yapayım istedim. Böylece yemeklerimi de halletmiş olacağım. Geç saat, çok geç bir saate bırakmak istemedim bu sefer pilavı. Normalde daha e, geç saate bırakıyorum ki taze taze böyle sıcak sıcak hiç ısıtmadan yiyelim diye. Ama bu sefer erken yapıyorum. Aradan çıksın istedim çünkü. Şimdi yemekleri koydum zaten gördüğünüz arkadaşlar. Taner'le şöyle bir etkinlik yapacağız. Bunu da e, tamamlayamamıştık. Birazcık bunu yapalım. Boyamayı falan da seviyor. Başlamıştık ama bitiremedik yani. Açayım anneciğim ben kutusundan.
Bir ben açayım. Bu da mı?
Evet. Dur şuradan ben yardım edeyim sana. Hı. Ama ters bu. Şöyle çevirelim, bir çevirelim. Ters değil mi? Ha, tamam doğru. Tamam, kutuyu alalım. Hadi bakalım.
Bunda kalmıştım.
Evet, onda kaldık.
İkincisi, bu birincisini yapmıştım, ikincisinde kal. Bunu da yaparsam büyük gelecek. Bunu yaparsam bu büyük gelecek.
Evet, boy. Hı hı.
Bu, bu, bu büyük de yaparsam bu büyük gelecek.
Boy boy bunlar. Al bakalım. Maviyle başlamışsın. Maviyle devam et istersen. Ne dersin?
Tamam. Ama
Ben açayım, ben açayım. Evet, bunlar biraz zor açılıyor ve ters bu.
çünkü onlar çok şey.
Şöyle açalım. Biz şimdi Taner'le etkinliğimizi yapalım arkadaşlar. Ben de artık videoyu burada kapatayım istiyorum. Zaten e, bu ve bundan sonra gelecek birkaç videoyu tekrardan YouTube'a e, dönüş için ısınma videosu olarak görebilirsiniz. Öyle düşünebilirsiniz. Gerçekten e, birçok iş gibi bu da e, biraz ara verdiğiniz zaman içinizin soğuyacağı bir iş. Yani sürekli yapmanız gerekiyor ki hiç kopmayın. Ben birazcık uzaklaştım başına da, videonun başına da söylediğim gibi. O yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum.
Ah.
Ee, başka işlerim de var. Onlarla da ilgilenmem lazım.
Neyse neyse.
Tamam. Bu arada videoyu da yarına yetiştirmek, yetiştirmek istiyorum. O yüzden editi de bu akşam yapacağım. Ee, ya da kapattıktan sonra, diğer işlerimi hallettikten sonra da başlayabilirim edite. O yüzden videoyu kapatayım artık. Umarım e, keyif alarak izlemişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakal.